İtopya.com'dan herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte inanılmaz bir fiyat performans oyuncu kulaklığı olan Fifine'ın Ampligame H3 modeline yakından bir bakış atacağız. Fifine zaten bildiğimiz üzere özellikle bu fiyat performans ürünlerinde iyi iş çıkartabilen bir marka. Bunu daha önce de kanalımızda incelediğimiz AM8 oyuncu mikrofonuyla da kanıtlamıştı. Bu modelde de yine aynı başarısını devam ettiriyor diyebiliriz. Hatta Fifine'ın iddia ettiğine göre bu kulaklık bu fiyat aralığında ve hatta bu fiyatın belirli yukarısındaki modellerden de çok daha iyi performans verecek ve uyumluluk, verimlilik açısından rahatça kullanabileceğiniz bir model. Bu modeli çok iyi bir fiyat performans kulaklığı yapan en önemli özelliklerden bir tanesi çoklu platform desteği. Çünkü bu kulaklığı hem PlayStation'da hem Xbox'ta hem mobil cihazınızda hem Mac cihazınızda hem de tabii ki bilgisayarınızda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Kulaklığımızın kutusunun içerisinden şu şekilde bir Y kablo çıkıyor. Bu da kulaklık ve mikrofon girişinin ayrı olduğu bilgisayarlarda rahatlıkla kullanabilmenizi sağlayacak. Ben bunu şu şekilde kenara kaldırayım. Mikrofonumuzun girişlerinden bahsetmişken mikrofonumuzun direkt olarak kablosunun üzerinde iki tane giriş bulunuyor. Bunlardan birisi bir USB-A girişi, bir tanesi de 3.5 mm'lik jack girişi. Bu jack girişi kulaklığımızın çalışmasını sağlarken USB-A girişi üzerindeki RGB ışıklandırmayı aktif ediyor. Siz dilerseniz USB-A'yı takmayıp RGB kullanmaya da bilirsiniz. O tamamen sizin tercihinize kalmış. Kulaklığımızın bir diğer özelliği ise pasif gürültü engelleme özelliği. Bu segmentteki kulaklıklarda gördüğümüzün aksine biraz daha büyük yapılı bir kulak yastıkları bulunuyor. Bu kulak yastıkları da kulağınızı tamamen çevreleyerek bir pasif gürültü engelleme özelliği sağlamış oluyor size ve sizi dış dünyadan ayırıp tamamen kendinizi oyuna verebilmenize olanak sağlıyor. Fifine zaten yaptığı kaliteli fiyat performans mikrofonlarıyla ön plana çıkan bir marka demiştik. Burada da sadece pasif gürültü engelleme ile sizi dışarıdaki seslerden korumuyor. Birlikte oyun oynadığınız takım arkadaşlarınızı da dışarıdaki seslerden koruyabiliyor. Bunu da kristal netliğindeki çıkarılabilir mikrofonuyla yapıyor. Bu mikrofon omnidirectional, yani çok yönlü bir mikrofon. Her yönden ses alabiliyor ve sesinizi karşı tarafa en net şekilde vermenize olanak sağlıyor. Şu ana kadar anlattığım özellikleriyle bile aslında kulaklığımız gerçekten iyi bir fiyat performans kulaklığı olduğunu kanıtlar nitelikte. Ama söylemem gereken hala birkaç şey daha var. Kulaklığımızın ses çıkışı stereo ve frekans tepkisi de 20 Hz ile 20 kHz arasında. Bunun yanı sıra üzerinde bir de harici bir ses kartı bulunuyor. Aliço şu an size yakın çekimlerini gösteriyordur zaten. Bu ses kartı sayesinde hem kulaklığımızın ses düzeyini ayarlayabilir hem de mikrofonumuzu hızlı bir şekilde açıp kapatabiliriz. Ki oyun oynarken, arkadaşlarımızla konuşurken bazı durumlarda bir anda mikrofonumuzu kapatıp çıkmamız gerekebiliyor. Bunun için de Direkt olarak altta uygulamaya geri dönmektense bu tuş üzerinden rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Böylece oyunu alta atmanıza gerek kalmıyor. Kulaklığımızın teknik özelliklerinden bahsettiğimize göre biraz da yapısal özelliklerinden bahsedelim. Aslında az önce anlattığımız ses kartı da ergonomiye dahil edilebilir. Çünkü kullanımı inanılmaz bir şekilde kolaylaştırıyor. Fakat buna da ekstra olarak kulaklığımızın inanılmaz bir ergonomik yapısı bulunuyor. Özellikle pasif gürültü engellemeyi sağlayan o yumuşak kulak yastıkları ve yumuşak kafa bandı sayesinde uzun saatler ağrı hissetmeden rahatlıkla kullanabileceksiniz kulaklığınızı. Özellikle bizim gibi 8-10 saat boyunca aralıksız bir şekilde oyun oynayabilen oyuncular adına bu özellik gerçekten iyi bir özellik diyebilirim. Kulaklığımızın son olarak bahsetmek istediğim özelliği de örgülü kablo yapısı. Özellikle kablolu kulaklık kullanan oyuncularda genellikle bu bir endişe olabiliyor. Çünkü belirli bir süreden sonra kabloda kırılmalar veya yırtılmalar meydana gelebiliyor. Bu örgülü yapı bunun önüne geçerek daha uzun süreli bir kullanım sağlıyor. Bu da gerçekten fiyat performansın üzerine son olarak kondurabileceğimiz güzel bir dokunuş olmuş. Fifine'ın Ampligame H3 oyuncu kulaklığı bu şekildeydi. Siz de bu ürünü satın almak veya incelemek isterseniz açıklamalar kısmındaki linkten ürüne ulaşabilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.